Herkese merhaba, ben bugün şu anda arkadaşlar buff gelen kartları ben maç yapmıştım. Ben işte videoyu sildim. Bakalım yani 10 level geldi. Normal gelmese de yenilirdim. Çünkü lav alındı. Bakalım arkadaşlar. 4x alacağım. Yani destek kullanmayın. Yani kullanmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Gelirseniz sonra kötü olur. Ben arkadaşlar bunu YouTube kanalından aldım. Bir kanaldan aldım işte. Gelecek kartlarla, yani buff gelecek kartlarla maç yapalım dediler. Yani mor golemine geldi. Buz ruhuna geldi. Mega Dalkova geldi. Okçulara geldi. Elif Babalara geldi. Toprağa geldi. Çarpmaya geldi. Yani geldik. Tamam işte bu desteği buldum. Yani mezar taşına ya da rokete basmayacağım. Onun için özel bir video gelecek. Ama sessizli güzel bir video. Bu arada kanal sandığında da 2 yapmış. Tamam. Daha yeni oldu çünkü. Saat 1.30 ha geliyor. Şu an gördüğünüz gibi. Şu an ben roket ya da şeye bassam ya da gidip şuradan ruhuna falan bassam oluyorum. Ama basmayacağım. Onun için işte buradaki sandıkları da açmayacağız. Full altın sandık, ücretsiz sandık, taç sandık, klan sandığı. Belki klasik mücadele ya da turnuva sandıklarından kasarım arkadaşlar. Tamam, savaşa girelim. Deste böyle binici, dondurma, roket, yavru ejder, valkür, mezar taşı, milyonlar, oklar. Bir de aşağı bu desteği ben şuradan buldum. Tabi orta tuşuna bastım. Geliyorsun. Şu CR Dex ve Vur. İşte nasıl okunuyorsa siz videoları oradan bulabilirsiniz. Savaş diyelim. Evet. Vani Hino. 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 Çin. Çin galiba. Tamam. Büyük geldi. Yavru ejderle başlayacağım. Tamam. Hadi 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 hadi. Ki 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 oldu. Evet. Evet. Aha. Tek atar mı lan? Atar lan. Yehe.
İlk de arkadaşlar oku basmışım. 8 level'de önceden. Yani basmışım, yoksa tek atamazdı 11 level minyonları. Bu arada da bayağı vurdum. Tamam. Bizi roketle vurduk arkadaşlar. Valkyrie'ye kadar atalım. Arkadaşlar ben buz golemini 7 yapacaktım. Artık yapmayacağım, yani buff'tan gelen sonra buz golemi artık kullanılmayacak. Yani ben Valkyrie 7 yapacağım. Aha. Evet. Roket atacağım. Bir dakika lan, Valkyrie mezar taşına durduracağım. Hop hop gel tamam. 2 level yavru ejderim arkadaşlar biliyorum. Çarpmayı 10 yapmayacağım. Neyle olur bilmiyorum arkadaşlar 10 level. Onun için de bir video gelecek. Ama sessiz gelecek. Müzik var. Güzel video olacağını düşünüyorum. 3-4 dakikalık bir video arkadaşlar. Aha. Of. Hı hı. Donduracağım. Bir şeyler atacağım falan at. Ne bileyim, sen biliyorsun işte. Hop. Ölme. Tamam. Şunu da at. Hı hı. Aldık arkadaşlar kuleye. Aha geliyor. Hop hop. Dur. Dondururum ha bak. Polis çağıracağım bak. Ha. Sen kuleyi alırsan ben de polis çağıracağım ha. Dondur. At mezar taşını. Dondurma savunma yaparız lan biz. Sen neyin kafası? Sen neyin? Sen buraya gel. Hop. Bir tanesi gitti. Tamam, o kuleyi aldı arkadaşlar. Ya da alama. Alama lan. Koş. Aldı aldı. Alev topu. Aldı mı? Aldı mı? Aldı mı? Aldı aldı. <clears throat> Tamam. Şimdi deve atacak şuradan. Ben biliyorum abi yani. Ben sizi biliyorum abi. Ağzına kırayım. Ağzına kırayım. Roket. Tamam. Elif ablaları atma. Allah seni alsın. Tamam. Saldır da vermiyor ki anasını.
Saldırı yapacağım. İzin vermiyor. Vur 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 vur. Yaşasın be gül. Arkadaşlar 1300 ya da 1400 kuleli tam bilmiyorum. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Binici minyonlar iki tane ikili milyon canlar daha hızlı ya da vurur. Son anda dondurdum. Bir de ok attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. Güzel bir maç arkadaşlar. Şu sandığı da açalım. Bir maç daha atalım. Belki taş sandığını yaparız. 10 level geldi. Bol şans. Tera Boğa. Okuyamadım arkadaşlar. Tamam. Valkür. Bol şans. Teşekkürler. Bol şans. What? Bak. Dondurma. Ki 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 ki. Ağzına kırayım. Ok. Aldık mı? Boşu boşuna kullanmayayım. Belki fıçı falan vardır. 9 level çarpma arkadaşlar. 9 level yani 4 levelde galiba şu oluyor. 9 level çıkıyordu. Tek hatırlamıyorum arkadaşlar. Artık tek atamıyor. 10 level çarpmanız olup 10 level çarpmanız olup böyle tek atabiliyor. Abi. Bana. Yavru ejder vurdu bir iki tane. Tamam. Binici hop. Ok. Atamadım. Tamam. Ya sen yani boşu boşuna kullandın şimdi. Elif barbarlar atacak. Tamam. Kule tek atıyor arkadaşlar. 10 levelsin ama. Bir de işleme kardeş. Hop dondur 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 dondur. Oh. Yarım canla. Tamam. Oh. Güm. Tamam vursun onlar. İyi. İki tanesi vurdu. Şimdi şunu şöyle. Okları var arkadaşlar. Biliyorum. Unutmadım ya da. Dondurma.
Allah. Binici kilitlenme. Binici alan al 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 al. Yarısını aldık. Roket. 3 tacı da gidebilirim. Gitmeyeceğim arkadaşlar. Tamam, kuleyi de vermedik. İyi oyundu. Bravo. Hop hop. Bol şans. Şöyle dondurma atarım ama olmadı. Tamam arkadaşlar. 10 dakikalık bir video oldu. Şimdi klan sandığını açacağız. Klan sandığını, taç sandığını açacağız. Taç sandığı aç. Yani bir efsane bekliyorum arkadaşlar. Yani bayağı oldu. Bana madenciyle tomruk arkadaşlar şeyden geldi. Bu süper büyük sandıktan. Bu da efsane sandıktan geldi arkadaşlar. Biz münazara kaçtık. Altın 554 tane. 3 taç. 6 hemen çıkmayacak. 7 tak kolgen. Tam ya destansı ya da efsane, yani destansı yani. Tamam ya arkadaşlar 4 3 seviye oldu. Tamam şimdi kanalı. Okey falan bir sonraki yorumlara like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.